Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz korona günlerinde hepimiz evdeyiz. Hükümetten, bakanlıktan yeni destek açıklamaları gelmeye devam ediyor. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kadınlara yönelik ek ödemelerin artışının müjdesini vermişti. Emeklilerin en düşük maaşı bin beş yüz lira olmuştu. Kısa çalışma ödeneği müjdesi işverenlere gelmişti. Son olarak işçilerin işten çıkarılmasını engelleyen çalışmanın başlatıldığı müjdesi gelmişti. Ve bugün de son dakika müjdesini Bakan Albayrak duyurdu arkadaşlar. Sosyal medya hesabından ücretsiz izne çıkarılan işçilere bin yüz yetmiş liralık bir destek ödemesi yapılacağını, bunun da üç ay süreceğini açıkladı arkadaşlar. Tabii ki diyeceksiniz ki bin yüz yetmiş lirayla kim geçinebilir? üç ay boyunca verilecek bin yüz yetmiş lirayla kim nasıl geçinebilir? Tabii ki birçok vatandaş da hiç yoktan iyidir diyebilir arkadaşlar. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak kısa çalışma ödeneğinden yararlanamayan veya ücretsiz izne çıkarılan vatandaşlara üç ay boyunca aylık bin yüz yetmiş lira maaş desteği sağlanacağını bildirdi arkadaşlar. Bakan Albayrak Twitter hesabından bir video yayınlayarak gündeme ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Kısa çalışma ödeneğine bugüne kadar iki yüz binden fazla firma, iki milyondan fazla çalışan kapsamında başvuruda bulundu diyor. yedi yüz bini onaylandı diyor arkadaşlar. Ayrıca yirmi beş bin liralık destek finansmanına iki yüz doksan bin esnaf başvurdu diyor. dört milyar yetmiş üç milyon lira finansman desteği sağlandı diyor. Kamu bankaları işletmelerin yirmi milyar beş yüz milyon liralık yedi yüz doksan beş bin vatandaşın da kırk milyar altı yüz milyar liralık kredi borcunu öteledi diyor. Küresel ticaret için farklı mekanizmaların devreye alınmasını destekliyoruz. Bunun dışında hiçbir kurum ya da ülkeden talebimiz olmamıştır diyor arkadaşlar. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanmayan veya ücretsiz izne çıkarılan vatandaşlara üç ay boyunca aylık bin yüz yetmiş lira maaş desteği sağlanacağını da müjdesini kendisi iletiyor arkadaşlar. Bizce iyi bir uygulama olur. Bizce evine kapanan, çalışması istenmeyen, evden çıkması istenmeyen vatandaşlara böyle bir destek verilmesi en azından gıda ihtiyaçlarını karşılaması için bu kişilere teşvik niteliği taşıyabilir arkadaşlar. Günlük çalışıp günlük maaşını kazanan, günlük evini geçindiren birçok insan var. İşsizlik ödeneği alamayan, ücretsiz izne çıkarılmış birçok vatandaşımız var ne yazık ki. Bunlar için bizce çok güzel bir uygulama olur. Umarız bu insanlara gerekli destek hiçbir engel çıkartılmadan verilir. Düşüncelerinizi de merak ediyoruz. Aşağıdaki yorum bölümünde mutlaka bizimle paylaşın arkadaşlar.